Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta 18 Mart ve 24 Mart bu hafta içinde siz yükselen boğalar bakalım nelerle karşılaşacaklar. Enerjiniz güzel. Aslında yükselen boğaların biliyorsunuz her zaman için temkinli, sakin, kendi işini yapabilen, kendi araştırmalarını ve kendi sabit düşünceleriyle hareket eden insanlar. Bu özelliklerini sevgili boğalar o kadar güzel kullanacaklar ki bu hafta. Bir kere bilinçaltları çok karışık ve Merkür'ün etkisinde planlar yapıyorlar. Bu planlar onlar için güzel. Yeni bir başlangıç, yeni bir şey, yeni bir şey denemek istiyorlar. Uranüs ve Jüpiter onlara zaten bu konuda muhteşem bir şekilde yardım ediyor. Yani sevgili boğaların Jüpiter'den ve Uranüs'ten alacağı sürpriz kararlar, sürpriz cesaretle kendilerini daha iyi gösterebilecekleri alanda. Fakat karşıt ilişkiler evi, yani akrebin yöneticisi cumartesiye kadar hala Kova burcunda. İşinizle ilgili zorlu bir süreç. O işi almak istiyorsunuz ya da o iş konusunda kendinizi daha iyi bir alayarak, pullayarak ya da daha parlatarak göstermek istiyorsunuz ve gücünüzün takdir görmesini istiyorsunuz ve aklınıza da güveniyorsunuz. Evet, güzel gidiyor çünkü Merkür aynı zamanda 12. evinizde size bu konuda iyi planlar yapmanızı sağlıyor. Venüs Balık burcunda ilerliyor. Venüs sizin için güzel sosyalleşmenizi sağlıyor. Sosyal ilişkiler, çocuklarınızla ilgili konular, sosyal hayatınızdaki konular sizin için bu hafta zaten geçen haftadan gelen böyle güzellikler ve zincirler devam ediyor. Çocuklarınızın bazı konularıyla biraz daha fazla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Onlara daha bir sevgi, ihtiyaçlarına daha uygun zemin hazırlamak zorundasınız. Bunların da farkındasınız tabii ki. Çok dert dinliyorsunuz. Duygusal anlamda bazı insanların sizin konuşmalarınıza ihtiyaçları var. Siz de farkındasınız. Onlara yardım ediyorsunuz. Yardımlaşma konusunda muhteşem bir şekilde enerjiniz güzel. Yani sevgili boğalara baktığımız zaman yönetici gezegenleri Venüs'ün balıkta olması onları yumuşatıyor. Sevecen ve karşı tarafa ya da arkadaşlık gruplarında ve arkadaşların arasında daha iyi bir konuma getiriyor. Akıl hocası gibi sevgisine muhtaç insanlar ondan sevgi, ilgi bekliyorlar. Bu da güzel bir şey. Balık biraz daha romantik olmalarını sağlıyor. Fakat zekice cumartesiden sonra Mars 11. evinize geçiyor sevgili boğalar. Venüs ve Mars orada birazcık kargaşa olabilir. Sosyal ilişkilerinizde ben bilirim, ben yaparım, ben yapmam lazım veya sizin yaptığınız şeylerin kabul görmesini çok istiyorsunuz. Haklı olarak, haklı nedenleriniz de çok. Evet sevgili boğaların bu hafta işleriyle ilgili, planlamalarıyla ilgili ve sosyal ilişkileriyle ilgili yeni bir coşkulu devrenin içine girmek zorundalar. Öncelikle tabii ki iki tane tutulma bekliyor onları. Bir tanesi Terazi burcunda, bir tanesi Koç burcunda.
Özellikle çalışma alanlarını yenileyici, yapılandırıcı, yeni kararlar alıcı, şekillendirici konumlara bu hafta yavaş yavaş hazırlanmak zorundasınız sevgili boğalar. Çünkü başka kaçış yolunuz yok. Bu sizin için çok çok önemli. Evet, iş dengeleriniz çok önemli, verilen sözler önemli, size verilen sözler de çok önemli. Hepsini kombin ederek ilerliyorsunuz. Evet, haftanın her anında özellikle pazartesi ve salı duygusal taraflarınız çok daha fazla. Öncelikle iş ilişkilerinizde, anne baba ilişkileri, duyguyla ilgili yemek içmek konusunda bunlarla ilgili konular size çok daha yarar sağlayacak. Yabancı ülkelerle ilgili konular var aklınızda. Fakat onları yapmak için bir zaman tanımalısınız kendinize. İletişiminiz çok güzel. Pazartesi ve salı kardeş bağı, arkadaşlıklar, gruplarla konuşacağınız konularda alacağınız artılar çok önemli. Çarşamba, perşembe ve cuma birazcık sevgili boğalar çevresel ilişkiler, iletişim konusu, aynı zamanda aynı anda birkaç yerden alacağınız haber, parasal konular, parayla ilgili paranızı yatırma ya da finans konularıyla ilgili bir hareketlenme söz konusu. Bu da çok önemli. Cumartesi ve pazar biraz daha sanki kendinizi rahatlatın. Kendinizle ilgili konular, gücünüzün farkındasınız ama biraz temkinli olun. Herkese söz vermeyin. Verdiğiniz sözlerin de önemli olması ve size yapılan sözlerin de yerine getirilmesi konusunda oldukça hassas davranacaksınız. Tenkit edilmek istemiyorsunuz. Bu yüzden de kimseyi tenkit etmemeye çalışın diyoruz. Sizi seviyoruz sevgili boğalar. İyi ki varsınız.